Herkese selam dostlar. Bugün War Thunder gelişmiş telemetri ile karşınızdayım. Şöyle uçak kullananlar bilirler. Eskiden bir uygulama vardı. Hani tablette veya tarayıcıda açtığımızda yan taraftan haritayı, uçakları veya diğer harita ile ilgili ayrıntıları görebiliyorduk uçak oynarken. Şimdi biz bunu warthunder.tr için uyarladık. Normalde biliyorsunuz yerel ağda 127.0.0.0.1 81.81 portuyla çalışan varsayılan bir War Thunder'ın böyle bir hizmeti var. Biz gene o hizmet üzerinden veri çekerek kendi özelleştirilmiş telemetri sistemimizi yaptık. Şöyle söyleyebilirim. Sadece oradaki verilerle daha güzel görüntü veya istatistiksel olarak daha gelişmiş bir şey yapmış olduk diyelim. Şimdi maça geçelim. Maçtayken bunu daha rahat gösteririz. Bu an bir de şu anda iki anda iki monitör birden kayıt alıyorum. Umarım bir yerde patlamam diye düşünüyorum. Güzel olacak diye tahmin ediyorum açıkçası. Şimdi Gizemli Vadi diye bir harita geldi. Birazdan telemetri panelimizde de bu vadinin haritası gelecek. Oyun içi sohbeti görebileceğiz. Verdiğimiz hasarları görebileceğiz. Yakıt durumudur, uçağın G kuvveti, hasarı vesairesi. Tüm o detayları görebileceğiz. Hani şöyle yerel ağda televizyon olur, tablet olur, telefon olur. Aynı Wi-Fi ağına bağlı olduğunuz her yerden bu ekranı açabilirsiniz. Yani boş duran bir tabletiniz vardır. Oradan da açabilir. İzleyebilirsiniz. Şöyle Opera'da falan direkt çalışıyor. Yalnız Chrome'da olması lazım. Çünkü diğer tarayıcılarda da test ettim ben. Yerel ağda izlemeye izin ver diyorsunuz. Hani yerel ağda 127.0.01 dedik ya. Oradan veri çekebilmesi için sadece o izni vermeniz gerekiyor. Bir daha bu şekilde harita çalışıyor. Şu an mesela bir SA yazalım. Örnek vereyim. Direkt takıma yazdığımız gözüküyor. Uçağın irtifası, hızlanması, G kuvveti. Bu arada takımda Türk var mı? <laughs> Öyle de denk gelmiş olabilir. AS gelmediğine göre yok. Şöyle bir gidelim. Oynanıştan daha çok bu telemetreyi göstermek istedim. Anlık olarak biz oynadıkça bu da güncellenecek. Güzel bir ekran. Ya oyundaki tüm haritalar var. Bomba atacağımız hedefleri gösteriyor. Rahatlıkla şey yapabiliyor. Düşmanı da görmek için sadece bizim gördüğümüz düşmanlar haritada gözüküyor. Onu söyleyeyim.
Yani oyunda biz neyi görüyorsak haritada da aynı şekilde düşmanları orada öyle görüyoruz. Yani bu M'ye bastığımız haritanın tarayıcı versiyonu diyebiliriz. Hani öyle şey sanmayın. Çoğu kişi bunu düşüneceği için söylüyorum. Tüm düşmanları gösteriyor, tüm uçakları gösteriyor falan. Öyle bir şey değil bu. Belli bir War Thunder API'si var. Oradan çektiğimiz verilerle bu harita çalışıyor. Yani War Thunder'da maçtan ne verisi alırsak o verini sadece ikinci ekran olarak sağda gösterebilirsiniz. Şimdi ölsek de öldürsek de önemli değil. Şöyle bir radar modunu değiştirelim. Şurada mesela Mirage var. Adamları görebiliyoruz. Bu arada tamamen Türkçe. Vurduğu, ettiğini vesairesini saat saat hepsini gösteriyor. Şurada Mirage varmış. Şuna bir sallayalım. Öldü o. Başka ne var burada? MiG-21 var. Birazcık buna geç kaldık. Şunu atabiliriz. Bize de bir şey attı bu arada. O vuracak mı bir bakalım. Vurur diye düşünüyorum. Şöyle almış olduk onu da. Bu arada bir füze sesleri var ama hayırlısı. Şöyle aşırıcıyı yapalım mesela. Hemen kızardı telemetri paneli. Şöyle bir ilerleyelim. Ha bu arada mesela tarayıcıda F11'e basarak tam ekran modunda da kullanabilirsiniz. Ben şu an göstermek için öyle bir şey yaptım. Şurada bir F-18 geliyor. Şuna bir sallayalım. Vurmayacak. Adam çok güzel yere yapıştı. Ancak öyle alabiliriz onu. O da asist dedi. Arkada bir Mirage var. Ona dönelim. Düşman uçakları kırmızı, dost uçakları mavi şekilde. Şöyle gel.
Şunu al. <laughs> Böyle. Kısa bir maçta göstereyim dedim ekrana. Şu an ölsek bile uçağın belli bir şeyleri var. Düşüşü var, onu bile gösteriyor. Böyle bir harita gençler. Aklınızda takılan veya sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ayrıyetten linkini de bırakacağım. warthunder.tr için çeşitli araçlar da yaptık. Sadece birini tanıtmak istedim sizlere. Başka bir gün daha detaylı bir incelememiz olacak yeni site hakkında. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.